O bir yaşayan efsane. Sevgili Red kasaba için ne büyük bir şeref.
Evet.
<laughs> Hatırladım. Cenaze töreni var. Ağlamam gerekiyor.
İşte geliyor, işte geliyor.
Ben daha uzun olduğunu düşünmüştüm.
Bu gözler çok büyük acılar görmüş birçok askeri gördüğünden de eminim.
General Custer Nothing, Gulch kasabası 7'sinden 70'ine kadar sizin gibi kahraman bir insanı karşılamaktan onur duyuyor. Siz yaşayan bir efsane ve son olarak tabii bir sarışın.
Bayan Kitty'nin hoş geldin konuşması olmadığından emin misiniz?
Hayır, hayır, hayır. Generalin çiçeklere karşı alerjisi var.
Nothing Gulch'un her yumuşak kalpli ve kırmızı kanlı yurttaşı yaşayan efsane olduğunuz konusunda benimle aynı fikirdedir.
Teşekkür ederim, güzel konuşmaydı.
Rica ederim efendim.
Baylar ve tabii ki bayanlar. Aklınızdan geçenleri okuyorum. Acayip kılıklı ve gürültücü kızılderililerden bıktınız. Artık semirdiniz ve onlara ihtiyacınız kalmadı. Ben onları geldikleri yere, Fransa'ya geri yollayacağım. Fransa'ya!
Affedersiniz general ama yöredeki kabilelerle biz iyi geçiniyoruz. Onlar uysal.
İmkansız, kızılderili uysal olmaz. O sahtekarlar seni bir kuruşa satarlar. <laughs>
Evet. Efsane yaşıyor ama beyni çoktan ölmüş.
Gidip başsağlığı dileklerimi sunacağım.
Ben sizin büyük bir hayranınızım efendim.
Rintintin buraya gel.
Rintintin. Ne asil bir isim. Şu gözlere bakın, zeka dolu, pırıl pırıl parlıyor. 13. Süvari Alayı için senden daha iyi bir maskot bulamam.
Neden bana hakaret ediyor ki? Sanırım üzüntüden aklını kaçırdı.
13. Alay, generalinizi takip etmeye hazırlanın.
At bin!
Oh.
<laughs> Laramie şarkıcılarının korosu kadar başarılı olduklarını söyleyebilirim.
Düldül, eski dostumuz Dürüst Kartal'ı ziyaret etmenin zamanı geldi.
Sakin Kızılderililer öyle mi? Nereden bilebilir ki? Ulysses S. Grant bütün batıdaki en uysal Kızılderili topluluğuna beni gönderdi. Bir kez daha büyük bir Kızılderili bozgunu başlatırsam bir numaralı general ben olacağım. Bunu biliyor. Ha, ha, hı. Ha. Tabii ki korkuyor. <laughs> General Ulysses S. Grant'in çizmelerinin içindeki bacakları titriyor. Çünkü George Custer'ın Beyaz Saray'daki yerini alacağından korkuyor. Grant büyük korkak bir kedi. Grant korkak bir kediden başka bir şey değil. Grant girin.
Gel! 13. alay görüşlerinize hazırdır efendim.
Ay, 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 oh, oh, oh.
Asker rahat!
Sana açıklamama izin ver temiz kalpli. Küçük eşaplı kardeşim. Nocok kabilesinin baltalarını çapa gibi kullanmaya başlamalarının üzerinden aylar geçti. En cesur savaşçılarımız uysal bahçıvanlar haline geldi. Ve büyük şamanımızın da yardımıyla sonunda bu çölü bahçeye dönüştürmeyi başardık. Yağmur dansını rüzgar dansıyla karıştırınca böyle oluyor. Sebzelerimizle altı ulusu beslediğimizi bilmelisin. Sebzelerin kalitesinin Nocok adından daha önce geldiğini söylemekten gurur duyuyorum.
Evet, İçimde Custer'ın öldürmekten hoşlandığına ve kan dökülmesini istediğine dair bir his var. Aa.
General George Custer'dan korkacak bir şeyimiz yok. Böyle devam edecek. Smith kabilesinin yiyeceklerini de biz sağlıyoruz.
Nasıl olur? Bu güveci kızılderili sebzeleriyle yapmışlar.
Neden olmasın general? Bu civarda herkes Nocok kabilesinin ürünlerini yiyor. %100 organik sebzeler.
Bu kadar yeter. Bu andan itibaren Amerika Birleşik Devletleri'nin konserve sebzelerini kullanacaksınız. Beni duydunuz mu?
Ama general, o sebzeler Minnesota'dan geliyor efendim.
Ne olmuş? Minnesota'ya karşı mı çıkıyorsun yoksa?
Hayır ama sebzeler bütün çölü geçiyor. Aşırı bir sıcağın altında. Korunmasız bir vagonda. Bu hastalık riski demektir efendim.
O zaman biz de hasta oluruz. O başka bir şey.
Hepsi bu kadar değil general. Konserve kutuları açtığımız zaman patlıyorlar.
Özellikle de fasulyeler.
Nocok domatesleri burada satılıyor.
Hey! Önce ben geldim.
Kızılderililerin yetiştirdikleri ürünler yasaklandı bayan.
Yüzbaşı, ben açıklama bekliyorum.
Generalin emri efendim.
Şef Dürüst Kartal'a izni şahsen ben verdim. Sebze satışını önlemek için hiçbir neden göremiyorum.
Neden yok öyle mi? Siz körsünüz. Kızılderililerin hilesini görmüyor musunuz?
Sadece sebze satıyorlar.
Kesinlikle sebzeler. Daha sinsice bir şey olabilir mi? Eğer biri bir an önce Kızılderililerin sebzelerini durdurmazsa herkes bunları yiyecek. O sahilden bu sahile Kızılderililer gittikçe zengin ve güçlü olacaklar. Hızla büyüyecek, organik yiyecek imparatorluğu kuracak, konserve ve kimyasal maddelere alışmış beyaz adamları dize getirecekler. Sonra biz ne olacağız? Bu hain bitki atağının önemini yeterince kavramalı ve bu olayı daha fazla yayılmadan durdurmalıyız. Oh!
Bir şey anladın mı Telenius?
Evet, ne yazık ki domates sevmiyor.
Ben şalgamı sevmiyorum ahbap. Nişastalı şeylerden gerçekten nefret ediyorum.
Yüzbaşı! <clears throat> Şu sebze standını mahvedin.
Generali duydunuz, hadi yıkın!
Görev tamamlanmıştır generalim.
Bu kasabada bir tane Kızılderili görmek istemiyorum.
Dürüst Kartal bu durumda huzuru sağlamanın zor olduğunu düşünüyor.
Sakin ol şef. Yıkandıktan sonra şu inatçı arkadaşla küçük bir görüşme ayarlamaya çalışacağım.
Sayelerinde düştüğüm duruma bak.
Yemin ederim bu adamı daha önce bir yerde gördüm ben. Rintintin gördüğü yüzü asla unutmaz. Choice mi? Geronimo mu? Oturan boğa elbette.
Heh, tamam. Şu şefin dürüst kartalla buluşacağım.
Pişman olmayacaksınız general. Ha?
Ne oldu?
Aşçı fasulye konservesi açtı generalim.
Güzel. Evet, öbür gün diyelim. Saat 7:17'de 3 kaktüsün orada buluşalım. Bu harika hayvan senin mi?
Gittikçe bana bağlanıyor ama bana kalırsa biraz gibi.
Yani sence diğer köpekler daha mı akıllı? Tasmalarının nerede olduğunu bile hatırlamıyorlar.
Adı Rantantan değil miydi?
Aa, hayır, hayır. Rintintin.
Ha evet, Rintintin. Kalede kalıp alayın maskotu olmaya ne dersin bakalım?
Asla. Kemiklerimi nereye gömdüğümü hiç kimse bilmemeli.
Fikrini değiştirmesinin bir yolu olmalı.
Evet.
Yemek zamanı!
Anladığım kadarıyla Rinky Dinky kalmaya karar verdi.
Arkadaşlar, kutularınızı açın. Yere yatın.
Pekala, kimse kıpırdamasın. Sanırım sodyumu biraz fazla geldi.
Şimdi işi resmiyete dökelim. Kızılderililerle anlaşmak ve huzur içinde yaşamak için elimden geleni yapacağım. Şartlarım şunlar. Nojok kabilesi sebze yetiştirmeyi bırakacak.
İyi de o zaman ne yiyecekler?
Ordu beslenmeleriyle ilgilenecek. Konserve sebzeden oluşan büyük bir stoğumuz var.
General, fikrini değiştir. Kızılderililer patlamaya hazır hale geldi.
Onların sebzeleri tahrip edici silahlar.
Dürüst Kartal'ın adamları savaşçı değil. Soluk benizlerle savaşmak istemiyorlar. Bunu kanıtlamak için yanımda güvenilir şamanı da getirdim. Nocakların barış dansını yapacak ve kötü ruhları buradan kovacak. Bu çisileme dansıydı. Eğer devam ederse birinin başı derde girecek.
Ne kadar kabiliyetsiz insanlarsınız. Bunu da bilerek yaptınız. Bu saldırganlığın klasik bir göstergesiydi.
General, Nocoklar savaş istemiyorlar. Ve ben Washington'a kadar at koşturup bunu onlara söyleyeceğim.
Ve tabii zavallı atı bu kadar koşuya dayanabilirse.
Tamam. Hadi gidelim.
Nedense çok asabi.
Siz et yiyenler çabuk sinirleniyorsunuz.
Sen bunlara salatalık mı diyorsun? Yabani hıyara benziyorlar.
Kızılderililerden sebze alamayacağımızı söylediklerinden beri malları New York'tan getiriyorum. Bu yüzden hepsi bayatlayıp duruyor.
Bunlar ne? Kırmızı biber mi?
Hayır bayan, çöl sıcağından pişmiş havuçlar.
Üstüne para da verseniz bu bayat şeylerden birini bile yemem.
İhtiyacım olan tek şey savaş için iyi bir bahane ve sonra <laughs> nasıl harekete geçtiğimi görsünler. Evet.
General! Emrettiğiniz gibi efendim, üzerinde yeni maskotumuzun yer aldığı bayrak hazır.
Evet. Güzel. Bu haliyle kaybettiğimiz cesareti bize verecek. Hı? Kayıp mı? Evet, işte bahane. Bu harika köpeği kaybedip Kızılderilileri suçlayabilirim. <laughs> Alexander, Sezar ve Napolyon'un gurur duyacakları şeytanca bir plan. George Armstrong Custer, sen bir dahisin. Bu neydi?
Bezelye ve havuç gelin.
Birazdan yemeklerini toplamaya başlarlar herhalde.
Rintintin, git Kızılderililerle oyna. Beni duydun mu? Hadi git.
Ay ne nazik bir insan böyle.
Rintintin, olduğun yerde kal.
Kızılderililerle mi oynayayım? Pekala.
Bu da ordu öyle mi? Omzu kalabalıklar ne istediklerini bilmiyor.
13. alayın maskotu Nojop kabilesi tarafından kaçırıldı. Kaslar misilleme olarak sürpriz bir saldırı yapmaya hazırlanıyor.
Bakın bu yazıyı zaten General Custer kendisi yazdı.
Hayır kardeşim, o zavallı köpeği biz kaçırmadık. Bu sabah yalnız başına bizim kampımıza kendi geldi.
Bu olayın arkasında Custer'ın olduğundan eminim ama nedenini anlayamıyorum.
Aa, bu Gary Cooper. Fotoğrafını istesem ayıp mı olur acaba?
Gazete Custer'ın şafakla saldıracağını yazıyor. Bu gece bizim.
İki akıllı adam ve keskin gözlü köpek kısa zamanda plan yaparlar.
Kalede nöbetçi bırakmayacak mısınız general?
Hayır. Bu savaş için her adama ihtiyacım var. Ayrıca kalenin pire torbasından bir süre için kurtulmak hepinize iyi gelecektir.
Kimse yok general.
Ruhları bile yok general.
General, kampta incin top oynamaktadır.
Bu dolandırıcılar, sahtekarlar, yılanlar ne dersen de. Dürüst kartal büyük bir yalancı. Gidin sebzelerini ateşe verin. Acele edin.
Ben yemeği tercih ederim.
Oh. Kalem. Benim kalemi almışlar yüzbaşı.
Geçit töreni mi var? Ben de bakabilir miyim? Ben de bakabilir miyim? Ben de bakabilir miyim?
Begler! Hücum borusu çal!
Hazır mısınız?
Hazırız kardeşim.
Ateş!
Bu da ne? Oh.
Aa, imdat! Kör oldum! İmdat! Ispanağa dönüşüyorum.
General vuruldu! General vuruldu!
Anneciğim, George'ini öldürdüler. Öldüm ben. Ah.
Ravioli.
Ravioli mi?
Evet, mantarlı ravioli.
Baylar, bu hayvanları açlıktan öldürelim.
Umarım köpeklerin yalnız salatayla yaşayamayacaklarını biliyorlar.
Kuşatmayı atlatacak kadar yiyeceğimiz var ama sanırım su problem olacak.
Endişe etme soluk benizli kardeşim. Değerli şamanımızdan yağmur dansı yapmasını isteriz. Onun emriyle istediğimiz su gökyüzünden yağacaktır.
Hı hı. <laughs>
Kızılderililer susamış olmalılar.
Bugün ne yemek var?
Kaktüs aynen dünkü gibi.
Alaya verdikleri sebzeleri özlemeye başladım.
Bunda bir yanlışlık var. Kuşatma altındakilerin aç kalması gerek. Kuşatmayı yapanların değil.
Asıl önemli olan tüm konserve yiyeceklerimiz Custer Kalesi'nin arkasında general.
Ve biz çölle kuşatılmış durumdayız general.
Ha, yüzbaşı raporunu ver hemen.
General! Natik Galç'ın belediye başkanı erzak isteğinizi saygıyla dinledi ve olumsuz cevap verdi. Yumurtayla beslenebileceğinizi söyledi.
Amerika'dan Kızılderilileri temizler temizlemez bütün belediye başkanlarını kovacağım. Baylar, destek kuvvetlerini çağırmak zorundayız. Lekeli üniformalarınızı hemen yıkayın.
Suyumuz bitmek üzere ve onlar üniformalarını yıkadılar. Eğer Custer alayının iyi görünmesini istiyorsa bu destek kuvveti çağırdığına işarettir.
Kardeşimin harika beynine güveniyorum. Hemen bir plan yapacaktır.
Buldum. Evet. Kardeşlerim, soyunun.
İzninizle generalim. Bir sorunumuz var generalim. Generalim, bir de şu tarafa bakınız.
Bu da ne anlama geliyor? Bizden çılgın kıyafetlerini giymemizi beklemediklerini umarım.
Şaman kardeşim bizleri buz dansıyla onurlandırır mı acaba?
Ha, bir ateş dansı ha? Bakalım bir dahaki sefere ne yapacak?
Bu yaptığının ateş dansı olduğunun sen de farkında olmalısın. Evet, bu daha güzel.
General, Kızılderililerin kıyafetlerini giysek iyi olacak efendim.
Hayır, asla. Bu annemi öldürecek.
Görünüşe göre Kızılderililer kaleyi kuşatma altına almışlar. Bu durumu ebedileştirmek için hazırlan genç adam. Başkan Grant beceriksiz General Custer'ı kurtarmaya geldi. Şu anda ışık harika. Güneş tam iyi tarafımdan geliyor. Yüzbaşı hücum borusunu çal.
Destek kuvvetleri geldi generalim.
Ama bunlar ne yaptıklarını sanıyorlar, bize saldırıyorlar.
İyi kalpli kardeşim general olmalıymış.
Ben ordu yaşamına uyum sağlayamam şef. Erken kalkmaktan nefret ederim.
Bu destek kuvveti miydi şimdi?
Herkes hata yapabilir George ama neden Kızılderililer gibi giyindiğinizi anlayamadım.
Gülümseyin lütfen Bay Başkan.
Aa, hayır, şimdi olmaz. Şimdi herkesin duymasını istiyorum. Grant askerlerinden hesap soracak George'a teşekkürler. Beni uyaran sarışın Kızılderili olmasıydı.
Sayın Başkan, Şef Dürüst Kartal'dan bir mesaj getirdim. Şefin açıklamasına göre burada herhangi bir şey olmadı.
Kesinlikle haklı. Evet, burada bir şey olmadı. Burada bir şey olduğunu kim söyledi? Açıkça hayır George.
Hayır.
Nocok'un sebzeleri yakınınızdaki manavda satılacak. Tüm haberleri Nothing Gulch Yıldız'da okuyabilirsiniz.
Büyük şamanımız buz ve yağmur dansları arasındaki farkı öğrendiği zaman eminim nocoklar kuraklık zamanında bile bereketli ürün alacaklardır. Ha? Dürüst Kartal iyi kalpli kardeşine teşekkür etmek... Ha? Oh.
Custer daha sonra 7. alayın başına atandı. Ki bu alay geçmişte kendisinin büyük boyuz nişanını almasına yardımcı olmuştu.
Ona karşı bir kişiyiz ama kimin umurunda? <laughs> Tüfek ve tabancanın karşısında okun lafı mı olur? Hücum! Anneciğim.
I'm a poor lonesome cowboy.